Bir tane şey işte çıkmış T-Rex şeyde.
Yazdım ya. Sesi var ha.
Dem'de. Ama yani Dem'de diyorum şeyde. Radarda.
Of ya, nerede çıktım ya.
Ama iki tane ses dosyası var diyorlar. Bir tanesi T-Rex. Bir tanesi belli değil. Ya bir de adam tweet atmış ya işte tek kişi yapabiliyor. Ondan sonra herkes görüyor falan.
Evet evet şey yapıyor. Ağaçlar falan sallanıyor filan.
Ay bot. Botu alamadık.
Botu olan da alamadım. Arkasından F beşe bastım. Jet ski ile kaçtım.
Güzel.
C'ye geldim.
Fantan harika şekilde vurdu beni.
D'ye alan yok. Bari ben gideyim alayım.
Heads up, Commander online.
Abi bizim grubun lideri tanımadığımız bir herif. Niye öyle bilmiyorum da değiştirelim şeyi olmadı.
Olur.
Grup değiştirelim yani.
Olur.
Şunu bir R P G mi atsam ne yapsak? Ha düşün.
Aldım ben. Stinger.
Ha sen mi indirdin? Abi takımı değiştiriyorum.
Hmm,
Team setup. Leave squad.
tamam.
Create squad. Charlie. Gelin. Şimdi C D bizde, gerisi heriflerde. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
E'ye doğru yüzüyorum.
Abi ben şu jet ski ile bir gidebilirsem bakalım canlı kalarak. Becerebilirsem canlı kalmayı giderken yolda.
Denizden alabiliyorum abi E'yi. Ne kadar saçma.
Uuu, atak bot geliyor. Babayı canlı kalırım.
Denizden alınamasaymış keşke.
Oha be kardeşim ya. Bir taraftan atak bot girdi, bir taraftan şey girdi bana ya. Rib bot girdi. Çok harika bir tecavüz.
Barış uyuyan devi uyandırdın ya.
Evet.
Dur bari soflam moflam koyayım.
İkincisi geliyor. Bırak biri. İki oldular.
Ya şu Fantan bir düşmek bilmedi ya.
Diyeceğim ki. Şimdi ölme de üzerime çıktı bari.
Biri indi.
Oh sonunda düşürdüm ya.
Patladı.
Adam vardı burada bir tane ama. Çıkarsak repair edip alabiliriz uçakları.
Ben D'deyim.
Aldım bir Little Bird'ü.
Geleyim. Repairman'im. Birini de başkası aldı galiba. He.
Ya Active Protection açtı ya.
Ben de yayan kaldım.
Lan oğlum bastım. Allah Allah.
Tüh lan.
Bu ne arkadaş?
Ne oluyor lan? Neler oluyor abi? Neler oluyor ya? Bir, bir durun Allah aşkına, ne oluyor ya? Ay.
Bir bot geliyor E'ye.
Gene iki tane atak botu ayağa geldi. İki tane. E gitti abi, ben size söyleyeyim, boş verin. İki atak botu kimse tutamaz. Bari şeyi tutalım.
A'ya gidelim abi. Boş görünüyor şimdilik.
Patlattım D'deki botu. Herif geliyor. Aa, arkadan çıkmış herif, arkadan çıkmış.
Zar zor vurdum ya.
Ne vurdu lan beni?
Sıkıldım ya.
Biriniz alsanıza beni ya. Ya da boş verin, şurada şeyi alayım ben. Sniper sniper bir herifler var.
İki şey. İki adamı öldürdüm botta.
Geliyorum atak botla bota doğru.
Uçakla.
E, uçak kullanabiliyor musun sen o zaman?
Ya çok acemi bir şekilde kullanabiliyorum, evet.
Kim, ben mi? Hayır.
Arkamda bir tane var, patlattı işte. Başka bir uçak. on saniyeden fazla duramıyorum.
Gunship support on station.
Uçtum ya.
Bottayım ama acaba diyorum bana yardım eden çıkar mı?
Öldüm şimdi çıkıyorum.
Şey açısından. Repair olur, bir şey olur böyle.
Geldim geldim.
Bize bir şey kilitleniyor. Du. Durdu.
Aa, adam geçti dörde.
Be advised, friendly gunship coming in for gun run.
Ha, şu adam çıksın şuradan ya.
O jet sakat işte. Tepe bizi dolaşan.
Çıksa şu dörtten anti-air falan var, Stinger falan var benim üstümde.
Deka, Echo Enemy Control mü dedi? Manyak mı bu, nasıl ya? E'de adam mı bırakmışız biz ya?
O aldık.
T V atıyorlar. Çok uzakta durup T V atıyor. Orayla işim olmaz abi, ben gidiyorum. O yaklaşsın abi. Aha, burada esas bizim hedef.
Patlattık.
Ah, tamir edemiyorum.
A gitmiş, B gitmiş.
Bizim aletin sesi değişti ya.
E gidiyor.
E de mi gidiyor? Neyse A'ya gidiyorum. Yardım edelim A'ya. Kim vuruyor lan bize? Abi yapma gözünü seveyim ya.
<sighs> Takipçi.
Ne oldu ya?
Bu adam karşı takımdaki doksan dört rütbeli herif sürekli şeyde uçakta abi.
Evet.
Hiçbir şey yapmıyor başka.
Düşürdüm onu az önce uçaktan Stinger'la da. Şimdi neyse tekrar çıkayım.
Uyuz etti uyuz. kırk yılda bir tane zaten şey alıyoruz onda da.
Bulacağım onu.
Zaten en, en değerli şey oldu arkadaş.
Abi ön, önümüzde adamlar var. Dikkat edin ha. Nerede ya? Halkımın o tarafta galiba adam.
Ah. Abi gene aynı adam vurduk çıkar çıkmaz beni. Ben kafayı yemek üzereyim şu anda. Atak bottan spawn oldum, herif öldü gene.
Geri gelirse eğer.
Öldürdü gene. otuz altıya iki abi, adam tek başına oynuyor ya. Ciddi söylüyorum, otuz altıya iki.
O uçaktan inmiyor ya işte. Bir kere ben düşürdüm uçaktan. Başka da hiçbir şey olmadı.
Abi el insaf ya. Bu da çok saçma bir şey yani.
E gidiyor, D gidiyor.
Ve atak botu ka- kaçırmış olduk böylece elimizden.
Toflam koydu. Barış, roketin var mı?
Stinger'im var şu an.
Bende var bir şey.
There's an enemy helicopter operating east of where you're at. All squads be advised, gunship coming in hot.
Abi biri de vursun ya. Allah Allah. Kaç kişi al- alacağım? Minimap'te görünüyor işte adamlar.
I say again, we have lost objective Delta. I've identified a hostile road due east from where you're at.
Check your maps for resupply location. I've got a visual on an enemy boat east of your position.
D'de atak botu var, alıyor D'yi.
Çok uzak ya.
Objective Alpha has just been neutralized. We now control Objective Alpha.
D'ye yardıma gittim. Tamam, D secure oldu galiba. Atak bot gitti buradan. İki kişi var. Atak bot yardım ediyor. Birisi de burada.
We have positive I D on a hostile boat operating north of your pod.
Anti-air geldi B'ye.
All teams, execute attack on point mark. Over. We've neutralized Objective Bravo.
D'yi kaptırıyoruz abi.
B'yi aldık ya.
Kafama bir şey yağıyor şu an abi. Uçağa bir tane attım Stinger ama gene başladı herif.
Uçak nerede?
İşaretledim. yedi yüz sekiz yüz metre uzak.
Çok uzak ya. Bakıyorum şimdi.
Geliyor.
Bakıyorum.
Taking Objective Echo.
Az kaldı. Bir tane attım. İki tane attık ona. O herif hepsini kurtardı ya.
Çık be.
Hepsini kurtardı adam.
Nerede?
Heads up! Hostile soldier due east of your position.
D'ye inip duruyorlar. Ben de indikleri gibi şey yapıyorum. Bir tane burada supply deposu var abi. İstersen gel şey yap.
All stations, all stations. Gunship rolling in to engage.
Tamam, burada dolduruyorum ben.
Over.
Benim olduğum yerde.
Objective Echo's been lost. I say again, Objective Echo has been lost.
Uçağı arıyorum. Uçak nerede diye ama. Gene adam geldi bize ya buralara, adaya. D'ye çok adam çıkıyor.
Ben şuradan karaya çıkıp bir Stinger'lıyım şunu ya.
Ha, herifi buldum ama çok yukarıda herif. A C yüz otuza vuruyor bizim. Gene birisi geldi.
Al abi şu atak botu karşımızda.
Onu nasıl alacağım ya? Stinger'le mi?
Yok yok. Alkın burada.
Ha. Atak bot şeyden çıkartma yapıyorlar.
Alamadım.
Rip'ten.
Damage yememiş atak bot. Tamir eden var galiba.
Ha, aktif radarı varmış. İki tane T V'yi boş harcadım.
İşaretliyorum.
Uçak geliyor abi.
Arkadan bir herif geldi ya.
Şaka ya. Geldi arkanda.
Sit. Tövbe yarabbim.
Just neutralized Objective Bravo.
Vurdum bir tane, yamulttuk onu, güzel. İndi.
Evet, ben de attım bir tane.
Çok güzel, çok güzel.
İndi.
Böyle abi, böyle. Havadan geleni indir. Yalnız iki tane atak bot geliyor.
Sahilde.
Abi iki evet, buradan bir uzaklaşalım ya da binanın arkasına yatalım.
<laughs> Arkaya saklanın abi binanın. Uçak arıyorum şu anda.
Ben de bakıyorum.
Pardon, defense vereyim şuraya da. Uçak uçak. Nerede bu? Aha. Biri burada.
Gördüm.
Atak bot geldi.
Uzak ya.
O yukarıda.
Adam bıraktı.
Onu geç.
Adam geliyor.
Tamam, onları vuralım abi. Çık- Çıkanları vuralım. Çıkanları vuralım.
Biri düştü. Bir tane daha geliyor.
Arkadan gelebilirler. Dikkat etmek lazım. Arkadan bir tanesi geliyor.
Sen arkaya bak abi.
Aha, vurdu beni. İki kişi geliyorlar. Count as kill aldım ama öldüm. Fatih K. İyipşik. D bayağı bir under attack oldu ya.
Aldılar de ya. Atak bot dağıttı bizi.
Evet evet. Çok adam indi bir de.
Little Bird'ü aldım. Bakalım bir şey yapabilecek miyim? Zor ama.
Hay Allah'ım.
Bir ihtimal. Uçağa yakalanmazsak bir ihtimal.
Hepsi girdi içeri.
D'deler mi?
A'nın üstünde de bir tane Little Bird var abi. Oraya mı gitsek?
Onu vuracağım inşallah. Bana kilitlendi birileri.
Tamam, ben tamirdeyim. Yok artık.
Helikopter şey bile anti-air almış. Ne onun adı? Bot bile.
Atak bot bile anti-air almış.
Ben de aldım gerçi bu şimdi ama tabii botu alabili atamıyoruz, alamıyoruz. Anti-air var bir de şeyde B'nin orada, o da onlarda. İşin kötüsü. B bizde ama şey onlarda. Dur bakayım A C yüz otuzda ölmeden bir iki tane alabilirsem adam.
Ha, ikimiz de burada.
User in your channel timed out.
Adam vuramıyorum Allah.
User entered your channel.
Paraşütle vurdum herifi be. Abi adama belki dört tane beş tane at. Bak beşinciyi atıyorum şimdi ve adam hala hay- hayatta şu an. Ata- atak eli.
Nerede göremiyorum.
Yine vurdum bak herifi. Bitti artık, şeyim bitti.
Abi solda tam binada adamlar var. Ben görüyorum şu an bir tanesini mesela.
Ben öleceğim şimdi yere inene kadar, o ayrı bir konu da.
Ateşi çıkmış hemen.
Bütün mermimi
Oh, Recon sağında. Allah'ım çok şanssız olmaya başladım.
Kez vurdum.
iki, iki şey ee, iki Stinger atmadıkça vuramıyorsun abi şeyi.
Atak bot var abi.
Oo.
Helikopterleri. Ya ya.
A'ya gidiyorum ben, şu atak botu indireyim.
Ben de A'ya geliyorum.
D'deyim.
Aman be.
Diyarbakır'ın D'si.
A'dayım, A'yı.
Alkımla bir adamı araya aldık.
Dayan abi, ben de yardımına geliyorum atak botla. Ama indirdin galiba zaten.
İndirdim ama bir şey bana ateş ediyor.
Bu helikopter karşıdaki pilot altmış ikiye beş yapmış abi.
Bulamıyorum. Ha-
Artık daha ne diyeyim yani. altmış ikiye beş.
Bir tane daha atak bot var.
Allah'ım çok şanssızım ya.
Ne patladı?
Vallahi.
Niye öldüm ben ya?
Atak bot.
Build in action dedi abi.
Bana da aynısındaydı ama atak bot ateş ediyordu bize.
Atak bot geldi D'ye tek başına. Kimse yok benden başka burada.
Geldim.
Ka- alıyorlar şu an zaten de bir tane de köprünün oradan bir tane adam geliyor. Arkadan arkadan köprünün oradan da bir adam geliyor. Sadece iki kişiyiz burada ya.
Tamam.
Çok zor tutmamız burayı.
Atak bot birazdan gider ya. Abi heli.
Bir daha şuraya geldi.
Heli heli heli.
Çaktım bir tane de.
Ben de çaktım, disabled oldu.
Geliyorlar. Adam atladı.
Adam atladı. Helikopter patladı zaten.
Soldan adam gelecek, adam iki tane. Birisi sudan yürüyor, yüzüyor.
Gördüm.
Aha sniper.
Recon, recon.
Vurdum herifi de başkası vurdu beni.
Ay, ikidir bu herif beni vuruyor ya.
Sap, öteki taraftan şey, support gelmiş. Sniper'ı da vurdum ama. Ya iki kişi orayı da defans yapamayız tabii ya. İmkansız gibi bir şey oluyor yani. Ya adamın abi karşı taraftaki şu pilot olmasa rahat alacağız biliyor musun? altmış yediye yedi herif. <laughs> Bela olmuş ya bela. Çılgın oluyor böyle acayip.
Adam her şeyi düşürüyor bir de, her şeyi.
Adam böyle olunca da çok acayip oluyor abi işte. Anti-air'in olduğu halde
Çok kötü ya. Frame'i mahvetti yani.
Harbi bizim anti-air ne yapıyor?
bilmem öyle takılıyordur.
Da bizde mi?
Abi kaçıncı helikopter falan düşürüşüm bir de ya.
Abi inanılmaz ya, çok kötü oldum ya.
Birini aldım. Ötekini alamadım abi. İki kişilermiş orada bir anda. Helikopteri alabilecek miyim acaba? Galiba.
Geldim.
Şu uçak bizi avlamazsa.
Nerede o?
Şeyin Gunship'in ortancı cannon'ı gerçekten o kadar kötü ki yani. Bunu da düzeltmeleri lazım abi. Uçak yakınından geçiyor şeyin. Gunship'in ölüyorsun içinde.
Üzerimizden bir şey geçti ama.
Geçti ama
Ama bir şey yapmaları lazım yani.
görsem ateş edeceğim de göremedim.
Aldım onu. Oh be. Onu da aldım. Ziya'yı koruyalım.
Var mı gelen giden? Neyse.
Tam birini daha vuruyordum.
Ay çok kötü frag.
Ben yendim.
Kesin.
Ben iki kere yenildim. dokuza yirmi bir nedir ya?
Oy.